Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Keko sesi troll yapacağız.
Efe.
Keko sesi troll de çok güzel olacak. Merak etmeyin. Bu da ilk videomuz.
Efe.
Hadi başlayalım. Hadi hadi tamam. Dur. Hadi başlayalım. Aldım ben şunu. Kaydediyor. Muhammed bak bu ısınma, tamam mı? Bak bu ısınma.
HS واقعی ها.
Başka var bir şey ya.
Etrafıma toplanın. HS همیشه میپره اینجا. Düşman görüldü.
Lan.
HS کجا میپرید؟ همیشه.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Oğuz. Sesin yok mu?
Öz.
Ya kardeşim mikrofonunu aç, bir şey olmaz ya. Aç ya. Açsana kardeşim, lütfen aç ya.
Var var.
Zaten dün bizim Diyarbakır'da 2-3 tane mevzu çıkmıştı. Biz adamlara bir daldık, adamları pert ettik. Vallahi adamlar şu an hastanede galiba. Oğuz, Oğuz. Mikrofonunu açsana. Kardeşim aç, ne olacak sanki ya? Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Çıkarsın çıkarsın sen aç aç. Bir şey olmaz ya.
Kardeşinin ses çıkartması normaldir ya. Sen sesini aç. Aç kardeşim aç aç, bir şey olmaz. Oğuz.
Açtı lan.
Kardeşim nasılsın? 2 numara senden ses gelmiyor. 2 numara duyuyor.
Duyuyorum duyuyorum.
2 numara.
Aa lan o adımız aynı lan.
Zaten bizim dün Diyarbakır'da 2-3 tane mevzu çıkmıştı.
3 numara.
Biz hepsini hallettik maşallah. Hazır gibi yetişiyoruz. 2 numara. Sesin gelmiyor. 2 numara duyuyor.
Ege harita yüklenmedi. Ben öldüm bu arada.
2 numara. Duymuyor mu lan? 2 numara. Duymuyor mu 2 numara?
Duyuyorum duyuyorum.
2 numara mikrofon açık değil ha, söyleyeyim.
Benim mikrofonum açık değil mi ben?
2 numara.
Efendim?
2 numara duyuyorsun beni.
Aga daha rush. Ben dalıyorum o adamı.
Ya 2 numaradan bizim dün Diyarbakır'dan mevzu çıkmıştır.
Ha.
Delirmişim ya.
Abi bu arada Diyarbakır'da yani iyi ya. Ben seviyorum. Kör oldum az önce, evet.
2 numara duyuyorsun.
Duyuyorum. Her yerde bot kaynıyor lan.
2 numara. Sesin gelmiyor.
Geliyor geliyor.
Ya 1 numara. Zaten bizim dün Diyarbakır'dan mevzu çıkmıştır. Herkesi dövecektim ya. Dün Diyarbakır'da aşiretler toplanmış.
He.
Bizim aşiretler ve bizim bir tane Maho var. Onların aşiretleri toplanmış, kavga etmişler. Bizim aşiretler tabii onları dövmüştür. Bizim aşiret onları yıkmış ya.
Ya aşirette.
Bir görsen bizim aşireti. Maşallah herkes var. 2 numara duyuyor. Gel silah vereyim.
Duyuyorum duyuyorum.
Tamam sana varmış.
Gel gel silah ver bana ya. Bende silah iyi yok.
2 numara niye sesin gelmiyor? Bir numara sen ne sesin kardeşim ya?
Aga oyundan çıkmış lan o.
Bakın pişman olursun.
Ama bak bak bu olmasın lan, bu olmasın. Ama adam oyundan çıkmış. Bak.
Ben sana ses çıkardım değil mi?
Allah.
Sen ses çıkmışsın.
Öldür öldür. Ver lan Uzi ver. Uzi ver. Dakika.
Ya bizim dün aşiret bir toplanmış, bir kavga etmiş, bir kavga etmiş. Uf, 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 uf. Bu nedir?
Bomban var mı? Patlatsana şunu.
M416. M416 nedir lan? 2 numara M416 nedir? Şu gebersin.
M416 ya. Bak sen bana o silah versene. Sen onu kullanmayı bilmiyorsun galiba.
2 numara M416 nedir?
Ya M416 iyi bir silah ya. Ama N4 vereyim sana.
2 numara M416 nedir lan?
M416.
Valla ben M416 diye ilk defa duyuyorum.
M416.
2 numara şuna bir bomba at da 2 dakikada hemen gebersin.
Tamam.
Enayi.
Enayilere kar yağıyor.
Ya bunlar hepsi beni deli ediyor ya. 2 numara ben duyuyorum.
Duyuyorum.
Bak seni de döverim ha. Dün zaten bir mevzu çıkmıştır. Ne mevzudur o? Bütün aşiretler kavga etmiş.
Bütün aşiretler.
Zaten bizim şu Sülü Ağa var bir tane. Köyün şeyi başkanı, köy ağası. Onu tam dövecek bu var ya. Ah ah. Dua etsin orada zabıt var.
Bu trek ne yapıyor ya burada?
Zabıt var ya zabıt. Zabıtı biliyor musun? Ona sabahtan zabıta diyor.
Biliyorum biliyorum.
Zabıt nerede sanki ya? Aha enayi ölmüştür. Enayi keyif toplamak sevaptır ha.
Yok sende 556 var mı ya?
Enayi kili toplamak sevaptır. Herkese söyleyeyim.
556 var mı?
2 numara bizim aşiretten olmuştur söyleyeyim. Bari sesin gelmiyor, bari mesaj yerine yaz merak ediyorsan.
Söyle söyle.
Merak ediyorsan mesaj yerine bir şey yaz. Daha sonra bir şey yazma ya. Bak sen de bombayla patlatırım o.
Tamam abi sakin.
AS AS.
Öyle bu şeyde de oğlum hiç kimse yok lan. Var ya.
Ya bizim dün Diyarbakır'da büyük kavga çıkmış. Yemin ederim orada olanların hepsini öldürmüşüm. Hayır öldürmüşüm diyorum. Öyle bir dövmüşüm, öyle bir dövmüşüm. Aynı Coşku'da adam öldürdüğüm gibi. Bu nedir ismi?
Kaç kilo var?
Gearş Bol. Gearş Bol ne lan? Bu İngilizler var ya. Ne diyorlar sanki ya? Bir neymiş? Pochinki. Pochinki. Ki neydi lan o? Önceki elde bir tane adam geldi beni öldürdü. Ona öyle bir sinirlenmiştim. Gittim ona hile, gittim ona gittim bildirdim. Sonra bir baktım bana mesaj geldi. Lütfen bir daha bildirme mesajı atmayın demiştir. Az kala kafasını kıracaktım ya.
Ederler ya valla.
Bu İngilizler var ya, PUBG yapmış. Brawl Stars yapmış. YouTube yapmış. TikTok. Her bokum var valla. Her bokumu yapmışlar.
Oğlum Mehmet. Bir şey söyleyeyim sana bak şu anda videoda değiliz be.
Gel gel burada M4 ver M4.
M4 mü var? Alırım baby. Hadi ver bakayım bana M4'ü.
I got supplies.
Allah İngilizce PUBG yapmış, M4 yapmış, ay PUBG yapmış, TikTok yapmış, YouTube yapmış, Instagram yapmış. Her boku valla İngilizler yapmış. Aha vallahi kar 98'de ben bulmuşum.
Abi sen onu kullanmayı bilmiyorsundur ya.
Ağzınıza sıçmışım.
Bana versen onu sen.
Pardon. Yanlışlıkla ağzına çıkmıştır. Vallahi bu İngilizler çok şeydir ya.
Sende M4 mermisi var mı?
Bilmiyorum ama her boku onlar yapıyor vallahi.
Yok sende M4 mermisi var mı?
Ya 2 numara sen de biraz konuş kardeşim ya.
Lan M4 mermisi var mı diyorum bak.
2 numara.
He.
İngilizler mi döver, Türkler mi döver?
Türkler.
Ha, söyle bakayım. Söyle bakayım.
Türkler sever ya.
Mesaj yerine yaz bakayım. İngilizler mi döver, Türkler mi döver? Yaz lan.
Yazıyorum kaptan.
Tabi lan, tabi Türkler döver. Türkler ağzına sıçar onların.
<laughs>
Zaten dün bizim mahallede bir tane kuş var. Gitti iki defa evini yaktı gerizekalı.
Tüh.
Hem de bizim binada. Salak.
Yazık kafana.
Vallahi polislere şikayet ettik. Polisler dedi ki onu hapse atacağız dedi. 2 gün sonra bir geldiler baktık. Sadece gittiler. Sadece 1000 lira ceza yazdılar. O kadar evimizi yaktılar ya.
Ya sende 556 var mı ya kaptan?
2 numara. Yani ahırı var ahırı. Ahırı ke. Ahırı kesici.
Yok ki. Ha, ahırı kesin.
Gel 2 numara buraya gidelim.
Gel gel işaretini ye.
Alanın ortasına gidelim. 2 numara araba buldun mu? Söyle bize, buradan kaçalım.
Tamam.
Birazdan adamlar burada olur.
Ya ben zaten pro olduğum için yani.
Buraya bir drop düştü.
Ya sende 556 var mı ya?
Bu nedir? Burada biri var.
Oy adam nerede?
Açtım.
Ama benim de kontroller var ya çok şey ya.
Bu evde biri var. Aha arabayla kaçıyor.
Nerede işaretle?
Sonra arabayla.
Kaçmasın söyle ona. Geliyorum kaptan geliyorum.
Allah belanı versin.
Kaçtım ya.
2 numara.
Kaptan sende 556 var mı?
Ya sen nerelisin?
Sivas Sivas.
Diyarbakır, Van hangisi?
Sivas.
Vallahi ben Diyarbakır.
Allah abi Mehmet abi. Sende 556 var mı ya? Mehmet abi. Mehmet abi. Sende 556 var mı ya? Sesin açık değil ha bu arada. Çıktın mı sen? Bak seni bombayla patlatırım.
Ya şu İngilizlerin var ya. Ya. Hepsi. Ya ben dün Ankara'ya gittim.
He.
Ankara'da diyorlar ki bir tane adam ölmüş. Onu da sen öldürmüş. Neydi ismi? İsmi neydi ya? Heh, Ramazan mı öyle bir şeydi. Bir tane Ramazan var, bir tane Tarık var. Hangisiydi anlayamadım gitti ya.
Niye olmuyor?
Kar 98'i uzatsana abim. Lan. Bana 556 versene ya. Bana 556 ver ya. Bana 556.
Uçak mı geliyor?
Ne geliyor?
2 numara 2 dakika beni korusana.
Tamam, koruyor.
Biraz şarjım azalmıştır. Kapatacağım biraz. Hemen böyle biraz koşacağım. Kapatıyorum.
Marked a location.
Ya dur dur dur, bomba yok mu? Bomba yokmuş.
2 numara şarjım vallahi birdir. Her an kapatabilirim söyleyeyim. Hemen bana kızma.
Tamam.
2 numara bir de el bombası versene. Bir hile yapacağım.
Bir tane yok bomba.
Versene bir 2 numara.
Yok yok.
2 numara.
Yok kız.
Bak çıkarım valla.
Yok yok.
Sen el bombası ver, bir de hile yapacağım.
Yok lan, yok yok.
Hile hile. Hile hile.
Yok ya.
Ver bir tane.
La la yok yok.
Bir tane ver. O bende sis var.
Ben de yok.
Ben sana sis vereyim. Sen bana bomba ver.
Ben de yok yok.
Olur.
Ben hiçbirisi yok.
Olmaz.
Ben de yok yok.
Vallahi şansım sıfırdır. Sıfır yazıyor. Ama kapamıyorum. <laughs>
<laughs>
2 numara.
He.
Sen Türk müsün, Kürt müsün?
Ben Türk'üm.
Kimsen sen?
Ben Türk'üm.
İngilizsen, Amerikalıysan, Çinliysen. Yok, Çinli değilsen. Çinli olsan şimdi ben koronavirüs kapmıştım. Japonyalıysan, nereliysen? Uf, burada uçam. Elveda hayat.
Evet hayat.
Elveda hayat.
Lan gel gel, alan burada, gel, sen nereye gidiyorsun?
Ben öleceğim. Ölmeden mezara 2 numara. Bir tane bomba ver.
Lan sen nereye gidiyorsun? Lan buraya gel buraya.
Eğer Allah nasip etse kıymet bileceğim bileceğim.
Lan buraya gel.
Nesli tükenmiştir bu şerefsizlerin. Vallahi. Umut ışıkları. Böyle söndüler. Dost bildiğim şerefsizler. Amerika'ya gittiler. Her nereye gidersem hep kovdular.
Lan sende 556 var mı ya?
Şerefsizler beni duvardan duvara vurdular.
Lan. <laughs>
Onlara gittim yanına. Bana vurdular. Arkadaşları çağırdım. ABD'ye kaçtılar. Vallahi şarkı bu kadar. Güzel değil, güzel değil.
Ya sen de kaptan.
Doğru söyle.
Sende 556 var mı ya?
Yaz, yaz bakayım mesajı.
Sende 556 var mı?
556 var mı ya sende?
Bizim mahallede mevzu çıkmıştı. Tut bildiğim şerefsizler. Avusturya, ABD'ye, Amerika'ya kaçtılar. Nereye gidersem hep beni dövdüler. Nesli tükenmiştir bu benim arkadaşlarım. Çünkü şerefsizdiler. Benim arkadaşlarım çok çakaldılar.
Kaptan ben araba buldum.
Nesli tükenmiştir bu benim arkadaşlarım.
Kaptan ben araba buldum, araba.
Vallahi billahi. Şarkı güzeldir değildir. Aha drop vallahi. Drop. 2 numara drop ver drop.
Nerede? Nerede? İşaretle. Ay çok yakın lan. Oha gidek lan, gidek gidek.
2 numara.
Dur dur seni de alacağım dur. Abi sen kaç parmak oynuyorsun ya?
Oha. Drop'a bak. Kırmızıdır vallahi. Ben de alacağım. Bütün droplar boş çıkıyor. Çünkü hepsini benden önce alıyorlar. Gel AVM bulursam sana vereceğim. Sıkıyorlar, sıkıyorlar. Bana sıkıyorlar. Ya şerefsizlere bak. Namussuz, şerefsiz, zihniyetsiz. 2 numara yardım et ya. Ben niye gelemediniz?
Lan ben de öldüm ya. Adamlar nerededir ya?
Allah 2 numara görüşürüz. Görüşürüz. Aha valla artı 29 almışım.
Ben de atayım da almışım.
Başkalarına bak. Şerefsizler.